Hayatım o kim?
Kaçın oradan.
Aa, sakın onu.
Saklanın saklanın.
Ay.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Of ayaklarım ya. Nereden girdik bu ormana?
Çok yoruldum ya Eymen babacığım gel.
Şurada bir ev var, gördün mü kulübe?
Oo, o ne farklı ev ya öyle.
Eymen. Ya kesin orada, evet kesin orada su vardır Eymen için.
Gizemli. Hadi gel gidelim oraya bakalım.
Ay isteyelim inşallah içinde birileri vardır, telefon da vardır. Ay dilim damağım kurudu. Bu nasıl bir ormandı böyle ya? Ayaklarıma dikenler battı. Ya şey ama gitmesek mi ya? Çok kötü görünüyor. Baksana şuraya.
Bence de çok korkunç ya orası. Yok ya, burada ne işimiz var bizim? Burasında in yok, cin yok.
Vallahi hayatım ne yapacağız? Mecbur gireceğiz. Bir, birincisi çok susadım. İkincisi de telefon yok. Bu ormanda kalmaya hiç niyetim yok benim. Of her taraf diken. Eymen'i yine kucağımıza alacağız.
Bu sesler buradan mı geliyor ya?
Ne sesi ya? Tamam içinde yaşayanlardan geliyordur işte.
İçinde yaşayanlar mı? Of.
Baba çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum babacığım ya.
Hepimiz yorulduk Eymen.
Gel şöyle bakalım bakalım. Kimse var mı?
Olmuyor ama.
Kimse var mı?
Bu nasıl bir ev ya böyle?
Ya camları falan.
Perili ev mi?
Bu ne böyle? Camlar falan kırık.
Acaba terk edilmişler.
Oo.
Tadilat falan var herhalde.
Ay, herhalde terk et.
Aa, kapı yok, baca yok burada. Koltuk var ama.
Bir dakika ya. Ben şöyle bir dakika girmeyeyim. Ben bir girmeye çalışayım bakayım eve.
Evet sen önden geç.
Durun burada babacığım.
Gel anneciğim gel. Of Eymen çok.
Çok korkunç ya. Sesler geliyor ha evden. Duydunuz mu? Duyuyor musunuz?
Ya içeride biri var galiba.
Kimse var mı?
Çok susadım.
Oğlum burada kimse yok ya.
Çok mu? Ya gel, kimse yoksa da çeşmeden de su akıyordur herhalde.
Burası çok korkunç yalnız.
Gel bakalım.
Gel bakalım.
Koltuğa bak.
Oo.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Yok hayatım, kimse falan yok ya.
Ben de olmayan kapının şeyine vuruyorum. Şuraya bak. Buyurun misafir. Buyurun içeride oturalım.
Oo bir dakika ya. Burada ne olmuş? Burada yazılar falan yazıyor.
Burasının haline. Eymen'cim sen babanın yanından ayrılma. <gasps> Hayatım bu ne böyle? Burada ne olmuş?
Biz niye bu eve girdik ki?
E burada çeşme falan da yok.
Burada hiçbir şey yok hayatım. Ne çeşmesi ya? Oo.
Nasıl bir oldu?
Burası terk edilmiş ya. Çok kötü bir koku var ya.
Gel gel, mutfak burada.
Ne mutfağı ya? Böyle mutfak olsa ne olacak?
Çok susadım.
Eymen çok susamış. Su mutfakta olur ama burası kırık. Şuraya bak. Tavan arası kırık. Aşkım burada ne yaşanmış olabilir acaba?
Vallahi hiç bilmiyorum ama bence buradan gitmeliyiz ya. Gelin gidelim.
Baksana şurada arılar yuva yapmış.
Burası çok tehlikeli. Bence buraya hiç girmeyelim. Hadi hadi.
Hadi çıkalım evden babacığım, gelin ya.
Ya anne çıkmadan olmaz.
Hadi.
Su istiyorum ben.
Su mu?
Ya oğlum ne suyu ya? Ben burada beş dakika bile durmam ya.
Of, bakayım mı şuradaki mutfağa?
Ne mutfağı görmüyor musunuz? Her taraf delik deşik. Kim var evin içinde Allah bilir.
Ay şurada bir şey gördüm. Ay.
Aa, gelin gelin.
Aa, bu ne? Kapı kapanmış.
Kim kapattı kapıyı ya?
Ne bileyim nasıl çıkacağız? Sen mi çektin bu koltuğu buraya ya?
Hayır ben çekmedim.
Ne yapacağız? Pencereden mi? Hayatım o kim?
Aa, kaçın oradan.
Aa, sakınalım.
Kaçın. Saklanın saklanın.
Ay.
Aa, koşun koşun.
Aa! Ay o neydi öyle?
Çabuk çabuk içeri girin.
Ay bu ne ya? Burası böyle. Burası da kapalı.
Gel babacığım gel. Durun. Hiç kımıldama hiç kımıldama.
Ne yapacağız?
Neredeyse tam sessiz ol.
Sessiz ol.
Burası çok sa- Biz çok yanlış yaptık tam buraya girmekte.
Ay bu ne ya? Burası ne böyle?
Üstten de gelebilir. Üstten de babacığım. Buradan hiç ayrılmıyorsun. Annenin yanında durun siz. Ben bakacağım ona, tamam mı?
Hayır gitme gitme, sana bir şey yapar.
Ben onu gözetleyeceğim.
O korkunç bir şeydi. Bu ne ya? Eymen gel gel gel.
Gel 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 gel. Sessiz ol.
Evin içinde.
Evin içinde dolaşıyor babacığım. Çok sessiz olun.
Biz buradan nasıl çıkacağız hayatım?
O birazdan gidecek. Bizi bulamayınca gidecek.
Baksana tavanlar falan da çok
Ben buradan yukarı mı çıksam?
Camdan çıkabilir miyiz?
Camdan mı? Deneyeyim mi? Bir dakika.
Deneyelim, atlayalım oradan, atla.
Çıkın bakayım oradan.
Sen önce çık, ben sana Eymen'i vereyim, tamam mı? Acele edelim ama bak bizi bulursa ne yapacağını hiç bilmiyoruz.
Ben tek başıma...
Çabuk çabuk çabuk.
Evet acele et. Acele et, acele et.
Ah.
Al bakalım Eymen'i.
Gel.
Aa.
Gel babacığım gel.
Hadi sen de.
Hadi sen de gel. Ne oldu? Ya çabuk gelsene, ne oldu?
Aa!
Ne oldu ya?
Aa, ver elini ver.
Bağırma, duyacak bizi, çabuk.
Aa! Düştüm. Ay, çıkalım çabuk şuradan.
Çabuk hadi kaçalım şuradan.
Nerede bu?
Nerede ki?
Kaçalım. Aa, bu ne ya böyle?
Çabuk çabuk gidin buradan ya.
Abla nereden düştük biz buraya yine ya? Hep bizim başımıza geliyor böyle şeyler.
Of. Gel gel Eymen gel.
Eymen'i kucağına al. Aa, her yerime dikenler battı.